Merhaba arkadaşlar. Tatlı Masallar Dünyamıza hoş geldiniz. Bugün size Mutlu Tavşancık hikayesini okuyacağız. Mutlu Tavşancık göründüğü gibi ne kadar mutlu. Bahçede arkadaşlarıyla ve bol bol sebze ve havuçlarıyla yaşıyor. Mutlu Tavşancık köşesinde, kafesinin içinde, bahçede oturuyormuş. Diyormuş ki, ah ben ne kadar şanslıyım, Allah'ım teşekkür ediyorum sana. Çiçekler var etrafımda. Çok güzel bir bahçede yaşıyorum. Çok güzel bir köydeyim. Çok tatlı ve minnoş bir sahibim var. Kendi kendine hep böyle düşünür, hayaller kurarmış, şükredermiş Allah'a. Hatta arkadaşları bile varmış. Kelebek arkadaşı yanına gidermiş bazen. Nasılsın tatlı tatlı tavşan dermiş. Tatlı tavşan etrafına bakar. Mutlu mutlu düşünürmüş. Diğer sayfaya geçelim. Günlerden bir gün ördek arkadaşı ve salyangoz arkadaşı tavşancığı ziyaret etmeye gelmiş. Ördek arkadaş, merhaba demiş tavşana. Tavşan, merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim beni ziyaret ettiğiniz için. Sen benim adımı biliyorsun değil mi? Unuttun mu yoksa? Evet, evet, senin çok komik bir adın var. Mutlu Tavşan, Mutlu Tavşan. Neden sana Mutlu Tavşan diyorlar? Çünkü ben her zaman her şeyden mutlu oluyorum. Bak ne kadar güzel bir yerde yaşıyorum. Etrafım rengarenk. Çilek, çiçek, ağaç, güzel de bir ev var. Ne kadar mutluyum. Sizin gibi güzel arkadaşlarım var. Birkaç dakika sonra Mutlu Tavşan'ın diğer arkadaşları da gelmiş. Cik cik kuş ve tavşan, köpek ve ördek. Kelebek de tabii yanlarından ayrılmıyor, onları izliyor. Mutlu Tavşan, hoş geldin köpek kardeş, hoş geldin kuş kardeş. Ne yapıyorsunuz burada? Ha ha ha. Seninle oynamaya geldik Mutlu Tavşan. Ama ben şimdi burada kafesteyim. Olsun, sen orada bizimle oyuna katılırsın. E peki nasıl oyun oynayalım? Ördek kardeş, hmm, düşünelim bakalım nasıl oynayalım.
Hadi ben arkamı döneyim. Siz, ben arkamı döneyim, siz benim kuyruğuma bakın. Hangimizin kuyruğu daha uzunsa o kazanacak. Mutlu tavşan gel çok güler. Ha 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 diye gülüyor. Tavşan, ta, tavşan, ördek, köpek. Hı hı, tamam, hepimizin kuyruğu var. Hı, kuşun da var. Tamam, olur. Hadi oynayalım bakalım. Tam o sırada çocuk arkadaşları girer içeri. Elinde kovayla ve kedicikle. Koşa koşa gelir hayvanların yanına. Aa, bize yemek getirmiş. Aa, sevgili arkadaşımız bize yemek getirmiş diye hepsi bir ağız bir hepsi bir ağızdan bağırırlar. Kedicik de şaşır, şaşırmış bir şekilde hepsine bakıyor. Ne oldu, ne oldu? Biz burada oyun oynuyoruz kedi kardeş. Gel sen de bize katıl. Kedi kardeş sorar. Ne oynuyorsunuz? Aa, hangimizin kuyruğu daha uzun diye oynuyoruz. Gel sen de katıl bize. Bak yemeklerimiz de geldi. Hep birlikte yemek de yeriz. Teşekkür ederiz. Hmm, yam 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 yam. Hmm. Çok lezzetli yemekler. Hmm. Herkesin yemeğini çocuk koyar önlerine. Çok tatlı tatlı yemeklerini yerler ve bu güzel yemekler için önce çocuğa, sonra önce Allah'a, sonra çocuğa teşekkür ederler. Teşekkür ederiz. Çocuk da memnun bir halde ıslık çala çala gider diye. Herkes yemeğini yer. Hadi arkadaşlar hepimiz yemeğimizi yiyelim, bitirelim. Sonra oyunumuza devam ederiz der tavşan kardeş. Diğerleri hı, yam, yam, tamam tamam yam yam derler. Şimdilik bu kadar, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Öptüm hepinizi. Mua, mua.